Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Draw Puzzle oynuyoruz. Şimdi çizimli ve güzel bir zeka oyunu, beynini de geliştiriyor. Şimdi akıl yürütmeniz lazım. Bakın, gördünüz mü? Kuleyi tamamladım. Bakın, burada beynin yüzü eksik. Aha, niye arkadaşına saldırıyorsun lan? Manyak. Bak. Arkadaşlar, doğru yere çizmeniz lazım her zaman. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Yani bölümü geçemezsiniz. Çok kötü şeyler olmaz. Neyse. Bakın yaptım. Şimdi. Bakın boşluğu da yaptık. Hızımızı kesmeden yavaş bir şekilde geziyoruz. Tabi bu leveller daha kolay. Bunun şeytanı Among Us. Arkadaşlar burada ne yapacağız ya? 1, 4, 4. Ha? Ha! Eşitleri eksiği koymamışlar. İmposterım ben. Şşş, sessiz olun arkadaşlar. İmposterım. <laughs> Arkadaşlar bakın, hızımızı kesmeden hızlı bir şekilde bunları yapalım. Bakın baltası var. Bıçak. Gel buraya katilim ben. Seni yakalayacağım. Bın. Bakın 100 tane koyduk oraya. Şimdi sandalyemizi tamir edelim. Telefonu kırılmış Bay Among Us'ın. Ha, tablet mi? Oo! Saldırın! Burada ne var ya? Her yer çizilmemiş. He. Topu unutmuşlar. O kafama niye atıyorum birader? Arkadaşlar çayımızı içelim hadi. Bakın dönme dolabın bir parçası eksik ama Luna Park görevlileri hemen yaptı. Dondurmacı amca, dondurmam yarısı yok. Hemen evladım. Teşekkür ederim. İğrenç koktu. <laughs> Ağacımız nerede? Evet.
Bir dakika. Burada ne yapacağız? <laughs> Kablo. Aa, Roblox'taki köpek. Hemen yapalım. Dum. Şevket! Bu yüzük kırık. O sana doğru düzgün. Oo, oo, imdat. Prenses hem çürük çıktı. Aldım hemen. Oo. Zeka, beyin eşittir savaş. Oo, hemen kas şeklinde bardak. Dim, dim, dim. Uç bakalım. Evet. Among Us canlandırdık. Oo! Gel bakayım buraya evlat. Anam şemsiye miydi? At diyor. Hızımızı kesmeyeceğiz. Ah, lan diyor. İmdat kuzular. Ah, niye açılmıyor bu? Açılsana manyak şey. Hemen usta tamir ediyorum. Tamir edemedim. Oley evladım, başardım. Olamaz. Din din. Oh, arkadaşım. Oh. Neden kuyruğumun orada kemik var? Hiç sıkıntı değil, kuyruğunu tamir et. Niye mutsuzsun? Gülsene. Gül, gül.
Arkadaşlar burada kolay bir oyun oynuyoruz. Bu kadar basit. Şimdi ne eksik burada? Hiçbir şey eksik değil. Bir dakika. Ha bunu. Suyu püskürt bakayım. Niye püskürtmedi? Bizim suya ihtiyacımız var. Aa, beyler gelin buraya çabuk. Hapishane. Among Us'lar öyle yavrular. Bunu biliyor muydunuz? Ha. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu muhabbet kuşunun şeylerini ben yapıyorum ya, her şeyini. Gıcık oldum. Kedi Among Us. İlk defa gördüm arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Ya şu perdeyi kapat evladım. Lan ne yapıyorsun? Kastamı mı gösteriyor, ne yapıyor? Elimiz yanabilir. Hadi bakayım. Yap yemekleri. Öyle sula. Oh. Oh, kocaman ağaç oldu. Arkadaşlar hiç bu kadar hızlı büyüyen bir Among Us çiçeği gördünüz mü? Çok hızlı büyüdü. Dur. Bir dakika ya, bunun ne eksiği var şimdi? Ha. Heh. Sabahtan beri onu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar ya. İşte bu. Büyücümüz hazır. Oo, yap bakalım resmi. <laughs> Hayatım gel buraya. Hanım beni yakalayamazsın. Aa, yakaladım. Şu işe bak. Bay Biberon. Sabun mu? Arkadaşlar bakın koronavirüs. Sakın bu oyunu oynarken hemen dokunmayın. Aa, dokundum. <coughs> Geberdim.
Hiç sıkıntı değil, sen kurtarırım. Oo, sabun kardeş sağ ol.
Kurt köpek. Penguen kurt adam. Etini kızart bakalım mağara adamı. Gel bakayım. Uy, kılları var hep. Arkadaşlar günün sorusu. Hiç bir özel bir otelde yemek yerken masada yemeklerin lezzetli olsun olduğunu, özel bir yemek olduğunu anlasınlar diye mum gördünüz mü? Hadi bakalım yorumlara yazın. Bunu yaptık. Oh.
Çok basit ya. Nasıl sıkacağız biz bunu? Ne yapacağım burada? Aha. Söndür lan yangını. Hastanenin içinde yangın. Neyse arkadaşlar, biz videomuzun sonuna gelelim. Ve balıkçıyı da mutlu etmiş olduk. Neyse, ben burada bir 16.000 saat daha oynayıp geliyorum. Hadi bay bay.